Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. 7. sınıflar 4. ünite İngilizce dersi Wild Animals yani Vahşi Hayvanlar isimli bir üniteyle daha karşınızdayız. Bu ünite içerisinde özellikle vahşi hayvanlardan bir kısmını sizlere tanıtacağız ve arkasından konu olarak da should, shouldn't yardımcı fiilini sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu ünite gerçekten çok basit ve net bir ünite. Özellikle should konusu bu ünitede ele alınmış. Hemen sizlere onları aktarmaya çalışalım. Öncelikle kelimelerimiz tabii ki her zaman olduğu gibi Wild Animals yani Vahşi Hayvanlar isimli ünitenin kelimelerine şöyle bir göz atalım. Lion, aslan, tiger, kaplan, whale, balina, crocodile, timsah, rhino, gergedan, elephant, fil, shark, köpek balığı, dolphin, yunus, bear, ayı, polar bear, kutup ayısı, hippopotamus veya kısaca hippo, su aygırı, snake, yılan, monkey, maymun, ostrich, deve kuşu, giraffe, zürafa, eagle, kartal, leopard, leopar, parrot, papağan, owl, baykuş, mammals, memeliler. Biz hayvanları otçul, etçil, memeliler diye ayıracağız birazdan. Mammals, memeli hayvan grubu. Carnivore, et obur, herbivore, ot obur şeklinde yine hayvanları birazdan ayıracağız arkadaşlar. İlk sayfa kelimelerimiz bundan ibaretti. Hemen diğerine bakalım. Diğerinde de omnivore kelimesiyle başlıyoruz. Arkadaşlar bu hayvan grubu da hem etçil hem de otçul grubuna giren hayvanlar. Omnivores. Prey, av veya yem. Prediction, tahmin etme. Kind, tür, kind of diye şeklinde kullanılır cümlelerde tür demek, çeşit demek. Reptiles, sürüngen. Dangerous, tehlikeli. Cage, kafes. Forest, orman. Enormous, kocaman, büyük, devasa anlamında. Get injured, yaralanmak. Wildlife, vahşi yaşam. Global warming, küresel ısınma. Shelter, sığınak veya barınak yine hayvanlar için. Natural habitat, doğal yaşam alanı. Reason, sebep. Wing, kanat, desert, çöl, trunk, fil hortumu, filin hortumu, trunk dediğimiz kelime, tusk, fil dişi, tail, kuyruk, hawk, şahin, lizard, kertenkele, paw, pati, claw, pençe, poisonous, zehirli, species, türler, çoğul eki olarak s takısı almış, türler olarak geçen bir kelimemiz arkadaşlar. Ve kelimemizin son sayfasında biraz kelime yoğunluğu var bu ünitede ama hepsi yine vahşi hayvanlarla ilgili, onların organları kendi isimleriyle ilgili. Fiiller, verbs olarak kullandığımız bu ünitedeki bir başka grup verbs yani fiiller. Save, korumak, rescue, kurtarmak, prevent, önlemek, protect, korumak, survive, hayatta kalmak, catch, yakalamak, harm, zarar vermek, cut down, kesmek, özellikle ağaçlar için kullanacağız. Hunt, avlamak, live, yaşamak, roar, kükremek, destroy, yok etmek, become extinct, nesli tükenmek, donate, bağış yapmak, carry, taşımak, measure, ölçmek arkadaşlar, ölmek demişiz burada. Evet, bunu düzeltiyoruz hemen. Measure, ölmek değil, ölçmek. Onu düzeltelim hemen. Measure, ölçmek, jump, zıplamak, weight de nokta nokta ağırlığında olmak anlamında. Yani 100 kiloyum, 50 kiloyum şeklinde söylenirken bu ifadeyi, bu kelimeyi weight'i kullanacağız. Evet, kelimelerden sonra konu anlatımına bakalım arkadaşlar. Dedik ya, bu ünitenin temel konusu should, shouldn't, tavsiye amaçlı yapmamız veya yapmamamız gereken şeyleri anlatmak için kullanıyoruz. Fiile getirilen meli veya mamalı şeklinde yapmalı, yapmamalı, yapmalısın, yapmamalısın gibi ifadeleri biz should yardımcı fiiliyle kullanıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Açıklamada güzel bilgiler var. Bakıyoruz. Bu yardımcı fiil yani should veya shouldn't karşımızdaki kişiye tavsiye veya öğüt vermek için. Bakın burası önemli arkadaşlar. Tavsiye veya öğüt vermek için kullanılan bir yardımcı fiildir. Yapılması iyi olan durumları belirtmek için should, yapılması iyi olmayan durumları belirtmek için ise shouldn't kullanıyoruz. Yani şunu yapmalısın, yaparsan senin için iyi olur ama yapmamalısın, yine yapmazsan senin için iyi olur anlamında bir tavsiye niteliği oluşturur arkadaşlar. Hemen şu şemaya bir göz atalım. Bu şema bizim için gerçekten önemli. Aklımıza bunu resmedelim arkadaşlar. Olumlu cümle kullanırken biz Bu zamana kadar bazı zamanlarda, özellikle geniş zamanda özneleri çoğul tekil diye ayırmıştık. Arkadaşlar, ister should olsun, ister can olsun, ister must olsun, bu tür yardımcı fiillerle cümle kurarken hiçbir şekilde özne ayrımı yapmayız. Çoğul veya tekil özne ayrımı olmaz arkadaşlar. Hepsiyle de kullanabiliriz. I should, you should, he should, it should, Ali should, Ayşe should gibi istediğimiz özneyi kullanabiliriz. Çoğul özne, tekil özne ayrımı yok. Should konusunda bir kez daha söylemiş olalım. Bakın, özne ile başlayacağız. Özne, yardımcı fiilimiz should, yine fiilimiz ve nesnemiz. Bizim zaten olmazsa olmaz kuralımız neydi? Cümle kurarken özne, fiil ve nesne. Bu ÖFN kuralından vazgeçmediğiniz sürece çok güzel cümleler kurarsınız arkadaşlar. Eğer cümle içerisine yardımcı fiil getirilecekse o da özne ile fiilin arasında olmak zorunda. O da should gibi, can gibi, must gibi yardımcı fiillerden bahsediyoruz. Hemen cümlelere bakalım. Cümleler bizleri doğrulayacaktır. Bakın. We should use solar energy. Bakın, özne, fiil ve nesneden sıralamasıyla cümlemizi kurmuşuz. Ama should yardımcı fiili araya geldiği için sadece cümleye yön veriyor. Meli, malı anlamında. Ne demek? Özne biz. Kullanmak ve güneş enerjisi. Bu üçünü bir araya getirdiğimiz zaman yardımcı fiilimiz should onu yapmalıyız anlamında veya kullanmalıyız anlamındaki buradaki ana fiil neyse onu yapmalıyız ifadesi bizlere yansıtır arkadaşlar. Bakın, güneş enerjisi kullanmalıyız. Tavsiye niteliğindedir. Kullanırsak tabii ki sonuçları bizler için iyi olacak anlamında. Bir diğerine bakalım. Yine we should protect the animals. Protect korumak dedik biraz önce. Neyi koruyoruz? Hayvanları ve koruyacak kişi de biziz. Dolayısıyla yardımcı fiilimiz should özne ile fiilin arasına gelmiş ve bunu yapmalıyız diye bize yön veriyor. Biz hayvanları korumalıyız ifadesi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Son örneğimize bakalım. Yine everybody demişiz. Everybody herkes demek arkadaşlar. Yani kadın erkek ayırmadan tüm insanları, herkesi ifade eden bir kelime everybody. Yine should ortaya gelmiş özne ile fiilin arasına. Keep the environment clean demek çevreyi temiz tutmak demek. Dolayısıyla herkes çevreyi temiz tutmalı ifadesi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hem tavsiye niteliğindedir hem de hiçbir özne ayrımı yapmadan çoğul, tekil bizim için fark etmeksizin kullanabileceğimiz bir yardımcı fiildir should. Olumsuz cümlelerimize bakalım. Olumsuz cümlelerimizde de ne yapıyorduk arkadaşlar? Yine buradaki şemada da görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yukarı gelelim. Önce açıklama. Yapılmaması gereken bir durumla ilgili tavsiyede bulunurken sadece should yardımcı fiilinden sonra sadece bir not olumsuzluk eki getireceğiz arkadaşlar. Not.
Should kuralı neyse aynı şekilde kullanacağız ama should'dan sonra bir not olumsuzluk eki getirmemiz o işi, o cümleyi olumsuz hale getirir ve yapmamamız gereken bir durumu ifade eder. Yine fiile yapmamalı, yapmamalısın gibi ifade ek olarak eklenir arkadaşlar. Görüyoruz yine şemada bütün öznelerle birlikte yine özne ayrımı yapmaksızın demin should kullanmıştık. Şimdi shouldn't. Shouldn't dediğimiz should ve not'ın birleşmiş hali arkadaşlar. İster should not deyin, ister shouldn't diyebiliriz buna. Yine özne, yine fiil, yine nesne şeklinde cümlemizi sıralamışız ve yardımcı fiili de görüyorsunuz özne ile ana fiilin arasına getirmişiz. Cümle sıralaması kuralı bu çünkü. Örneklere bakalım. You shouldn't, bakın shouldn't diyor bu sefer, yapmamalısın, bir şeyi yapmamalısın. Ama arkasındaki fiil nedir ona bakalım. Cut, kesmek. Neyi kesiyoruz? Cut down kesmek bu arada. Trees, ağaçlar. Sen ağaçları kesmemelisin veya siz ağaçları kesmemelisiniz şeklinde shouldn't ifadesi bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Hemen diğerine bakalım. Yine öznemiz fark etmez dedik. We bu sefer. Ama arkasındaki fiili yapmayacağımızı anlıyoruz. Çünkü shouldn't var. Neydi? Hunt, avlamak. Too many, aşırı derecede, aşırı sayıda demek arkadaşlar. Ve animals da hayvanlarımız. Biz hayvanları aşırı sayıda avlamamalıyız. Dikkat edin, shouldn't bize olumsuz cümle oluşturuyor. He shouldn't pollute the water. Pollute kirletmek demek arkadaşlar ama kirletmek iyi bir şey değil biliyorsunuz. Kirletmemeli şeklinde tavsiye vereceğiz. O suyu kirletmemeli shouldn't'tan dolayı. Should olsaydı kirletmeli olacaktı ama shouldn't kirletmemeli ifadesini vurguluyor arkadaşlar. Olumsuz cümle yapımız da bu şekilde shouldn't'la ilgili. Hemen diğerine bakıyoruz. Diğerinde de arkadaşlar bu sefer de olumsuz cümle yapacağız. Olumsuz, özür diliyorum, soru cümlesi yapacağız. Soru cümlesinde de ise interrogative sentences dediğimiz soru cümleler nasıl oluşturuluyormuş? Hemen ona bakalım. Burada da soru cümlesi oluştururken should yardımcı fiili özneden önce yazılır. Yani biz biraz önce başları almıştık ya olumlu da ve olumsuz cümlelerimizi, öznelerimizi. Şimdi de should yardımcı fiilini onun önüne alıyoruz arkadaşlar. Yine öznemiz, fiilimiz ve nesnemiz sıralamasını bozmayacağız. Sadece should yardımcı fiilini öne alıyoruz. Hepsi bu. Buradaki yardımcı fiil yine should ama başa geldiği zaman tabii ki bu sefer soru cümlesi haline dönüşüyor arkadaşlar. Hemen bakalım.
Buradaki should, dikkat edin, özne ayrımı yapmaksızın demiştik, kullanabiliyoruz demiştik. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Özne ayırmıyoruz. Çoğul veya tekil demeyeceğiz. Yine ama sadece öznelerin önüne almamız gerektiğini bir kez daha hatırlatalım ve örneklere bakalım arkadaşlar. Should we save the world? Bakın, should'u görmezsek we save the world, dünyayı korumalıyız demek arkadaşlar. Ama should baş tarafa geldiği zaman biz dünyayı korumalı mıyız haline dönüşüyor. Tabii soru sorduğumuz zaman cevabı da olacaktır. Ya yes'li ya da no'lu. Evet korumalıyız veya hayır korumamalıyız gibi kısa cevaplar vereceğiz. Orada da should yardımcısını kullandığımız için cevapta da should veya shouldn't olacak. Eğer olumlu cevap vereceksek yes we should. Çünkü öznemiz we olduğu için aynısını kullanacağız. Evet korumalıyız. Ama no we shouldn't diyorsak hayır korumamalıyız şeklinde kısa cevaplarda verebiliyoruz arkadaşlar. Diğerine bakalım. Should we plant trees? Biz ağaçları dikmeli miyiz? Bakıyoruz cevaba. Yes we should. Evet dikmeliyiz. No we shouldn't. Hayır dikmemeliyiz şeklinde yine olumlu ve olumsuz kısa cevapları çok rahat bu şekilde verebiliyoruz. Unutmayalım ki should yardımcı fiili öznenin başına gelecek. Bu resim, bu şema sizin için çok önemli. Bunu lütfen hafızamıza iyice kazıyalım arkadaşlar. Şimdi should konusu bundan ibaret. Should konusunu anlatmaya çalıştık. Değişik hayvanları sizlere tanıtmaya çalıştık. Tabi sınavlarda gelebilecek soru tipleriyle ilgili birkaç tane de örnek yapalım istiyoruz arkadaşlar. True, false biliyorsunuz her zaman geliyor. Doğru ve yanlış soru tipleri. Bize verilen bilginin should ve shouldn't'la verilen bilginin doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu şöyle bir birlikte bakalım. Write true or false. True dediğimiz doğru arkadaşlar. False dediğimizde yanlış. Bunu tekrar etmiş olalım. Bakalım verilen bilgiler doğru mu yanlış mı? We should cut down too many trees. Aşırı sayıda ağaç kesmeliyiz diyor. Doğru mu arkadaşlar? Hayır. False. Dolayısıyla F yazmamız yeterli olacak. Everybody, everybody biraz önce söylemiştik. Herkes demekti. Herkes should plant trees. Plant dikmek, trees de ağaç. Herkes ağaç dikmeli. Doğru mu? Tabii ki doğru. Dolayısıyla buraya da true diyoruz. You should hunt the wild animals. Sen vahşi hayvanları avlamalısın diyor. Çünkü should var. O işi yapmalısın. Ama vahşi hayvanların avlanması doğru değil. Doğanın dengesi için. Dolayısıyla biz buraya false yazacağız arkadaşlar. Diğerine bakalım. We shouldn't. Bir şey yapmamalıyız. Bakalım neymiş? Protect. Korumak demek. The animals hayvanlar. Hayvanları korumamalıyız gibi bir ifade verilmiş. Shouldn't. Dolayısıyla bu da false. Yanlış arkadaşlar. Hayvanları korumamız lazım doğanın dengesi için.
Diğerine bakıyoruz. Everybody yine söylemiştik, herkes demek. Herkes should recycle. Recycle geri dönüşüm yapmak. Geri dönüşüme katkıda bulunmak anlamında herkes geri dönüşüm yapmalı şeklinde bir ifade var. Should olumlu. Dolayısıyla biz de buna true yani doğru diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bu sefer de circle the correct word. Doğru kelimeyi yuvarlak içerisine alın şeklinde bir başlık var. Tabi biz ne yapacağız? Doğruyu yuvarlak içerisine alacağız ama ilk verilen iki seçenek. Bu ve bu. Bu ve bu. Bu ikisi arasında biz doğru olan neyse onu yuvarlak içerisine alacağız arkadaşlar. A rhino, yani rhino ne demiştik? Gergedan. Has got sahiptir. Have got, has got biliyorsunuz sahip olmak anlamında kullanılıyor. A rhino has got a humpback dediği arkadaşlar hörgüç. Hörgüç, dikkat edin, develer için kullanılır. Peki rhino gergedanın hörgücü mü vardır yoksa horn dediğimiz boynuzu mu vardır burnunun üzerinde? Tabii ki boynuza sahiptir. Tek ve sivri bir boynuz. Hatırlayın gergedanı. Dolayısıyla cevabımız horn olacak. Diğerine bakalım. Parrots, papağanlar. Dikkat edin, can yapabildiğimiz işleri anlatmak için kullanılıyordu. Parrots can sing. Şarkı söyleyebilir mi? Parrot can imitate. Imitate dediği arkadaşlar imitasyon, imitation'dan aklınıza gelsin. Taklit etmek ama neyi taklit edebilir? Human voice. İnsan sesini taklit edebilir mi? İnsan sesini şarkı söyleyebilir mi? Tabii ki taklit edebilir. Imitate doğru cevap olacak bizim için. Diğerine bakıyoruz. Whales, balinalar. Whales are, dikkat edin çoğul olduğu için are kullandım. Tekil olsaydı is kullanacaktık. Mammals, memeli mi yoksa reptiles dediğimiz sürüngen mi? Tabii ki balinalar memeli hayvan grubuna giriyor. Dolayısıyla mammals bizim için doğru olacaktır. Balinalar memeli hayvanlardır ifadesi. Diğerine bakıyoruz. Monkeys mi? Yani maymunlar mı? Yoksa giraffes yani zürafalar mı? Have got biraz önce söylemiştik. Have got, has got sahip olmak. Ama neye sahipler? Long necks. Upuzun bir boyuna sahipler. Maymunlar mı? Zürafalar mı? Dolayısıyla giraffes dediğimiz kelime yani zürafalar uzun boyuna sahiptir ifadesi doğru olacak. Bu bölümdeki son sorumuz the lion yani aslan, hunt avlamak, protect korumak. Neyi ama? Deer, the deer geyik, ceylan, to eat yemek için ceylanı avlar mı, korur mu? Tabii ki avlar. Cevabımız hunt seçeneği olacak arkadaşlar. Devam edelim. Son bölümümüzde burada da bize 4 tane hayvan verilmiş. Açıklamalarıyla birlikte biz bu hayvanın hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepsi bu.
Nokta nokta, o hayvana nokta nokta diyoruz. Yani bla bla diyoruz. Have got sharp claws. Keskin pençeleri var arkadaşlar bu hayvanın ve lives on high hills ve yüksek tepelerde yaşarmış. It is a carnivore bird. Dikkat edin, kuş diyor. Etçil bir kuş. Carnivore etçil demiştik. Peki bunlardan hangisi kuş? Görüyorsunuz. Eagles direkt cevap veriyor zaten bize arkadaşlar. Kartallar keskin pençelere sahiptirler. Yüksek tepelerde yaşarlar ve etçil bir kuştur. Dolayısıyla ok eagles yani kartal kelimesini gösteriyor bize. Diğerine bakalım. Eagles gittiğine göre çizebiliriz. Diğeri de arkadaşlar nokta nokta live in polars. Polar dediğimiz kutuplar. Kutuplarda yaşar. Hangisi kutuplarda yaşıyor arkadaşlar? Direkt aklımıza kutup ayısı geliyor değil mi? Polar bears. Dolayısıyla buraya da polar bears şeklinde yazmamız gerekecek. Cümleye bakalım. Kutup ayıları kutuplarda yaşarlar. They are white. Onlar beyazdırlar. Hatırlayın, rengini beyazdırlar. And ve big animals ve büyük bir hayvandırlar. Bir başka özelliği daha var. With sharp claws. Keskin pençeli büyük hayvandırlar ve beyazdırlar şeklinde bize bilgi verilmiş. Dolayısıyla kutup ayısı bizim için uygun olan seçenek olacak. Diğerine bakıyoruz. Bla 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 have got strong legs. Güçlü bacaklara sahiptirler. Ne için? So they can jump high. Bu yüzden onlar yükseğe zıplayabilirler. Fil mi, kanguru mu? Hangisi? Tabii ki kangaroo şeklinde burayı da dolduralım arkadaşlar. Kangurular güçlü bacaklara sahiptirler ve yükseğe zıplayabilirler. They live in Australia. Onların zaten tipik hayvanlarıdır. Avustralya'da yaşayan kangurular. Cevabımız kangaroos olacak. Son kelimemiz zaten elephants diye kalıyor. Onu da hemen yazalım ve açıklayalım. Elephants yani filler are. Çünkü are kullanıyorum çünkü elephants çoğul olarak kullanılmış arkadaşlar. Filler huge animals. Huge neydi? Büyük, devasa, kocaman demekti. Filler büyük hayvanlardır ama nasıl? With a long trunk. Uzun hortumları olan, uzun uzun hortumu olan, uzun hortuma sahip olan devasa büyük hayvanlardır. They are herbivore. Herbivore da söylemiştik. Otçul hayvanlardı arkadaşlar. Ve böylelikle de mini testimizin sonuna geliyoruz. Bundan sonraki ünite ve konu anlatım videolarımız sizler için devam edecek arkadaşlar. Bunlara ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza da lütfen bizleri tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. Sınavlardaki alacağınız güzel notları da yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız bizleri de mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik iyi çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.